Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Allah'ın yardımı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar bugünler gerçekten de acılı ve duygusal günlerimiz. Bir yanımızın ezik olduğu, nefes almakta zorlandığımız günler. Türkiye'nin özellikle ve dünyadaki tüm bizimle birlikte yüreği atan Müslüman kardeşlerimizin gerçekten de hüzünlü günleri. İnşallah bu yaraları birlikte saracağız. Biz de üstümüze düşen ne varsa insan olarak yapıyoruz, yapacağız inşallah. Uzun bir süreç. Bugünleri herkes yardıma koşuyor ama gerçekten peyderpey zaman alacak, iyileşme, yaraların iyileşmesinin zaman alacağı günler. Bugünlerde birbirimize destek olacağız arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar şimdi buraya dört tane kuş getirdi bir abim. Malatyalı bir abim, ismini vermek istemiyor. Fakat hanımının on bir tane dayısı ve kuzenleri, toplamda yirmiden fazla kısım depremde göçük altında kalmış bir abimiz. Ümit dedi, ben uçuramıyorum gerçekten de kuş uçuramayacağım. Bunları da bir kardeşimize verelim, uçursun. Alacak kişiyle sadece beni muhatap et dedi. Kuşlar Necdet Yıldırım abimizin Cem Kopar adına düzenlediği, Tolga Cem Kopar adına düzenlediği kupada dereceye girmiş kuşların kuzenleri. Kuşlardan almak isteyen abim olursa abimle de görüştüm. Ahbap Derneği'ne bağışları, bağışı yapılacaktır kuşların gelir, gelirinin. Ahbap Derneği'ne bağışlar olacak. Direkt tüm gelir ona gidecek. Dört tane kuş getirdi. Üç, üç tanesi uçan, bir tanesi de gene bunlardan aynı. Damızlık genç kuş. Şimdi arkadaşlar kuşları göstereyim. Kirli ile Arap yuva kardeşi. Kuşlar zımba gibi kuşlar. Kirli üç dört üç dört başlamış. Arap da teke binmeye yakın. Arap daha hızlı diyor. Şu bozkirli perçemli hiç uçmamış. Uçurmamış onu. Şu bozkirli de gene böyle üç dört üç dört havada uçan kuş. Şu. Bozkirliler çapraz kardeş. Kirli ile Arap da yuva kardeş. Bu üçünü uçuracaksınız arkadaşlar. İnşallah kıymetini bilecek abim ve bir kardeşimize geçer. Kuşların geliri Ahbap Derneği'ne bağışlanacaktır beyler. İnşallah yarın canlı mezata çıkarttığımızda Kuşu alan abim kardeşim hiç bizim hesabımıza parayı atmadan Ahbap Derneği'ne yatırdığı makbuzu, işte kimde kalırsa o kadarını Ahbap Derneği'ne bağışlayıp makbuzu bize atması yeterlidir. Biz kendi hesabımıza para istemiyoruz. Benden rica etti. Benim ismimi söyleme ama alacak arkadaşımıza benim numaramı ver. Kuşlar hakkında detaylı bilgiyi anlatayım. Ne derecede olduklarını söyleyeyim dedi. Bana da söyledi. Burada Arap yere çökmeye yakın. Bozkirler de havada tepiniyor. Şu perçemli olan hiç uçmamış. Zaten kuş güzeli o da. Bozkirler altlı üstlü kardeş. Bunlar da yuva kardeş. Kuşlar dediğim gibi Tolga Cem Kopar adına düzenlenen kupada dereceye girmiş kuşların soyundan. <clears throat> Üç tanesi uçar, bir tanesi de kanatları makaslı. Abim şu an ismini vermek istemiyor Ümit. Reklam olmasın diyor ama kuşlar alacak arkadaşımıza ismimi ver. Ben ona gerekli bilgiyi söylerim, gerekli açıklamayı yaparım. Kuşlar hakkında da detaylı bilgiyi veririm diyor. Allah inşallah hayrını kabul etsin. Ölmüşlerine rahmet etsin. Tüm geride kalanlara da yardım etsin. Yardım ederken de bizleri vesile kılsın. Cümle alemin, abimizin, kardeşlerimizin yaptığı hayırlar yerine ulaşsın. İnşallah Allah bir daha böyle acılar göstermesin bize. Kuşları şimdi hareketlendirmiyorum. Kuşlar içeride de oynuyor arkadaşlar. Ama gerek yok. Dediğim gibi Arap teke düşmeye yakın. Yuva kardeşi kirli üç dört üç dört çalışıyor. Diğer bozkirli de, sarı boncuklu bozkirli de havada üç dört üç dört çalışıyor. Yalnız kuşlar işte bir hafta on gündür. Deprem gününden bu tarafa uçmuyorlar. Biz de inşallah yarın mezatta sahiplendirdiğimizde giden kardeşimiz de inşallah uçurmaya devam eder. Kuşlar güzel, atımlı, dereceli. Kupada derece yapan kuşların kuzenlerinden. Alanda inşallah iyi kuş alır. Hayır da inşallah yerine ulaşır. Şimdiden hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Bizi de inşallah vesile kılar. Hayır ile hanemize yazılır diye söylüyorum. Cümleten hepinize Allah'a emanet ediyorum beyler. Yarın akşam mezatta sırf bu kuşları çıkartacağım. Sırf bu dört tane kuşu çıkartacağım canlı yayında. Ondan sonra mezatımızı kapatacağız. Özel bir yayın olacak. Sırf bu kuşlara hayır için. Allah inşallah yerine ulaştırsın. Dediğim gibi parası direkt Ahbap Derneği'ne gidecek. Ben kendi hesabıma da değil. Abiyle zaten irtibata sokacağım. Ahbap Derneği'ne kuşları aldığı üç lira beş lira neyse fiyatı Ahbap Derneği'ne makbuzunu yatırıp gönderecek bize. Kuşları biz de kendisine yollayacağız Allah'ın izniyle. Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar.